Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşınızda gene ben, bıkmadan usanmadan. Gene başlamadan önce hepinizi <laughs> sevgiyle kucaklıyorum diyeceğim. Abonelikler, yorum ve beğeniler benim için çok önemli. Bu akşam da düşüne düşüne değişik bir şey ne yapayım dedim. Bulduk gene bir şeyler. Gene sizin bir fikirleriniz, önerileriniz varsa yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Bazen böyle bir sıkışıyorum, kilitleniyorum ne yapsam acaba diye. Bazen böyle bir gidiyor, bulamıyorum bir şeyler. Bugünkü menümüzde kahvaltılık gevrekler var, bilirsiniz. Hoş, bizim Türkiye'de çok tercih edilen bir şey değil ama o geldi aklıma markete girdiğimde kahvaltılık gevrek var. Yani bunu yabancılar genelde ya kuru kuru yerler ya da sütle karıştırıp yerler. Ben gene standartların dışına çıkacağım tabii. Kahvaltılık gevreğimizi hazırlayayım bir yandan. Videomuz gene çok sıkıcı olmadan, uzamadan. Şöyle bir sakarlık yapmadan açarsak gene iyi olur. Oğlum orada makas vardı galiba. Ben sevmedim ama ha, açtım, tamam. Açtım. Evet. Bayağı bir kahvaltılık gevrekten döküyoruz biraz. Acaba Avrupalılara kedi maması gibi yapmışlar. Kandırıyorlar mıdır nedir? Dediğim gibi şimdi bu haliyle güzel oluyor bildiğim kadarıyla. Yani sütle koyunca da güzel oluyor. Fakat dediğim gibi ben gene standartların dışına çıkacağım ama önce gene sütümle başlayayım. Sütümüzü de atıyoruz. Oo. Sütümüzü koyduk. Gazoz. Gazoz koyacağım. Duymuşsunuzdur sesini. Uhu, köpürdü. Foşur foşur köpürüyor. Kapatalım. Gazozumuzu ekledik. Bal ekleyeceğim. Gene biraz tuhaf gitmiyor ama.
Bu bal da bizim köyün biraz deli bal da diyorlar. Acı kestane balı. Yani öyle o kadar da ahım şahım bir tatlı değil. Yani yediğinizde böyle boğazınızı yakarak iner. Böyle bir çiçek balı gibi güzel bir tadı yoktur. Bayağı bir acı tat verir ağzınızda. Yani onu gene bir balı tatlı bir şey gibi düşünmeyin. Öyle diyeyim en azından. Onu da kattık. Tabi tabaktakiler tadı ne kadar kötü olursa olsun bitecek. Ve son darbe. Kekik. Oradan görünüyordur muhakkak. Kekik atıyorum. Ve son bir darbe daha. Nane. Hop. Biraz fazla gitti. Olsun. Yani şöyle yapayım. Bakın yeşil yeşil belli oluyor nane. Bir de Avrupalılar böyle denese bakalım yiyebilirler mi? Hoş Türkiye'de yiyenler de vardır da içinizde yiyen de vardır. Arkadaşlar bayağı bir gazozu sütü emince şiştiler. Başlıyoruz. Aslında sütle beraber kahvaltılık güzelmiş ama ben bayağı bir tadını bozmuşum. Hani balla gazoz kattım. Çok bir bozmayacakmış bunu aslında ama nane ile kekik işi bozuyor.
Dediğim gibi aklına değişik bir fikirler gelen, yani yorumlar bölümünden fikirlerini yazabilir, şunu yapabilirsin diye. Sonlara doğru zorlamaya başladı. Gevrekler içinde bitti. Sadece sıvı karışım kaldı şu an. Bitirdim.
İlk başlarda böyle çok zorlamıyor ama sonlara doğru gerçekten bayağı bir zordu. Özür diliyorum. Yorum ve önerilerinizi, arkadaşlarınıza abonelik tavsiyelerinizi bekliyorum. Hani bir yerlere gelebilirsem, daha iyi bir şeyler yapabilirsem sizlerin sayesinde olur ancak. Ve dediğim gibi farklı fikir ve önerileriniz varsa yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefere görüşmek umuduyla.